Merhaba arkadaşlar, ismim Abdulkadir Sert. Bugün sekizinci sınıf İngilizce ünitelerinin ikincisi olan Teen Life ünitesine giriş yapacağız. Bu bölümde ayrıca tercihlerin nasıl ifade edildiğini de göreceğiz. Ünitemizin başlığı Teen Life yani genç yaşamı. Expressing Preferences ise tercihlerimizi ifade etmek anlamına geliyor. Gelin şimdi kelimelerimize bakalım. İlk olarak Types of Music yani müzik türlerine bakacağız. Rock müzik, bizdeki rock müzik aynı şekilde diyebiliriz. Jazz bizdekiyle aynı yine. Classical, klasik müzik. Pop yine bizdekiyle aynı, pop müzik. Rap bizdekiyle aynı. Slow down bu yavaş tempolu müzik anlamına geliyor. Folk ise halk müziği. Indian, Hint müziği. Şimdilik müzik türlerimiz bu kadar. Gelin şimdi ünite için önemli olan kelimelere göz atalım. Important words yani önemli kelimeler. İlk kelimemiz energetic yani enerjik. Harmonic, ahenkli. Impressive, etkileyici. Terrific, müthiş. Unbearable, bu kelimeyi ünitemizde çok defa görüyoruz. Testlerde de çıktığını gördük daha önceden. Katlanılmaz. Snob, züppe burnu havada anlamına geliyor. Band ise grup. Bu bir müzik grubu. Müzik gruplarına biz band diyoruz. Son kelimemiz ise trendy, moda yani son moda anlamına gelen bir kelime. Genel olarak kelimelerimiz bu kadar. Bir de gelin ünitemizin önemli başlıklarından olan kamp malzemelerine yani ekipmanlarına göz atalım. Camping, kamp yapmak anlamına geliyor. Etrafında da gördüğümüz eşyalar kampta bizim ihtiyacımız olan ekipmanlardır. Bakalım torch'tan başlayalım. Torch'tan başlayalım. Torch, el feneri. Sleeping bag, uyku tulumu. Map, harita.
Pocket knife, cep çakısı, cep bıçağı diyebiliriz. Compass, pusula, olmazsa olmaz. Rope, ip. Tent ise çadır. Üniteye ilişkin öğreneceğimiz kelimeler bu kadar. Şimdi tercihlerimizi nasıl ifade edeceğimizi göreceğiz. Expressing likes and dislikes. Sevdiklerimizi ve sevmediklerimizi ifade etmek diyebiliriz. Beğendiğimiz şeylerden bahsetmek için şunları kullanırız. Like, love. Like sevmek, love çok sevmek. Enjoy, keen on ve fond of da eğlenmek, ilgi duymak anlamına geliyor. Beğenmediğimiz şeylerden bahsetmek için ise bunları kullanırız. Bunlar da don't like, doesn't like. Sevmem, dislike da anlam, aynı anlama geliyor. Hate ise nefret ederim anlamına gelir. Can't stand de katlanamam anlamına geliyor. Like sevmek dedik. Üstüne yazalım. Love çok sevmek. Enjoy ise eğlenmek anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi beğenilerimizi belirtirken biz bu kelimeleri kullanıyoruz. Şimdi gelin cümle içinde nasıl kullanıldıklarına bakalım. Eğer öznemiz I, you, we ve they ise bu kelimeleri yalın haliyle kullanırız. Yani olduğu gibi yazarız. Like, love ve enjoy. Sonrasında ise tercih ettiğimiz şeyi yazarız. Tercihimiz bir fiil de olabilir, bir isim de olabilir. Eğer isimse aynı yazıyoruz olduğu gibi. Fiil ise yanına ing eki getiriyoruz. İki tane de örnek verelim hemen. İsim örneğimiz I like school. Okulu severim. Gördüğümüz gibi like'tan sonra bir isim gelmiş. İsmi olduğu gibi kullandık. Bir örnekte fiilden verelim. We like reading book. Biz kitap okumayı severiz. Baktığımızda like'tan sonra read gelmiş. Okumak bu bir fiil. Dolayısıyla yanına ing ekini getirmeyi unutmuyoruz. Eğer öznemiz he, she, it yani üçüncü tekil şahıs ise tercih bildiren kelimelerimizin sonuna s takısı getiriyoruz. Yani like yerine likes oluyor. Love, loves oluyor. Enjoy ise enjoys oluyor. Sonrasında ise yine aynı yukarıdaki gibi bir isim ya da fiil artı ing geliyor.
Şimdi gelin örneklerimize bakalım. I blah blah playing guitar. Boşluğumuza like getirmemiz gerekiyor. Bakalım, öznemiz I. Dolayısıyla like yalın haliyle buraya gelir. I like playing guitar. Gitar çalmayı severim. İkinci örneğimiz öznemiz she. Yani kelimemizin, tercih bildiren kelimemizin sonuna s takısı getiriyoruz. Enjoys. She enjoys solving tests. O test çözmeyi sever. Test çözerken eğlenir anlamına gelir. They usually go to beach because they blah blah swimming. Onlar genellikle plaja giderler. Çünkü plajı, çünkü yüzmeyi çok severler diyeceğiz. Öznemiz they. Dolayısıyla tercih bildiren kelimemizi olduğu gibi yazıyoruz. It never eats, it, it never eats vegetables. O asla sebze yemez. It blah blah meat. O eti sever diyeceğiz. Baktığımızda bu bir hayvan olabilir. It demiş, üçüncü tekil şahıs. Dolayısıyla tercih bildiren kelimemiz like, sonuna s takısı getirmeyi unutmuyoruz. We need to prepare a birthday party for Selin because she blah blah surprise parties. Selin için bir doğum günü partisi hazırlamalıyız. Çünkü o sürpriz partileri çok sever diyeceğiz. Hemen öznemize bakıyoruz. İkinci cümledeki öznemiz she. Bu bir üçüncü tekil şahıs. Üçüncü tekil şahıs gördüğümüzde ne yapıyorduk? Love'ın sonuna s takısı getiriyorduk. She loves surprise parties. O sürpriz partileri çok sever. Son örneğimizde he blah blah extreme sports. Yine gördüğümüz gibi öznemiz üçüncü tekil şahıs. Dolayısıyla artık unutmuyoruz. Üçüncü tekil şahısı gördüysek hemen sonuna s takısı getiriyoruz. Beğenilerimizden bahsetmeyi öğrendik. Şimdi gelin tercih etmediğimiz şeyleri nasıl ifade edeceğimizi görelim. Don't like sevmemek. Dislike da aynı anlama geliyor. Sevmemek anlamına geliyor. Hate ise nefret etmek anlamına geliyor. Eğer öznemiz I, you, we, they ile başlıyorsa biz bu kelimeleri yalın haliyle kullanırız. Sonrasında ise tercih etmediğimiz şeyi yazarız. Beğenmediğimiz, sevmediğimiz şeyi yazarız. Bu bir isim olabilir ya da bir fiil olabilir. Eğer fiil ise sonuna ing ekini getirmeyi unutmuyoruz. Hemen iki tane örnek yazalım. Önce isim örneği yazalım. I hate tennis. Tenisten nefret ederim. Baktığımızda bu bir isim, öncesinde gelen kelimeyi olduğu gibi kullandık. Bir de fiil cümlesi örneği verelim. Buna da I don't like eating cake diyelim. Ne yaptık? Buradaki en büyük fark, eğer beğenmediğimizi ifade ettiğimiz şeyden sonraki gelen şey fiilse biz sonuna ing eki getiriyoruz. Eğer öznemiz he, she, it yani üçüncü tekil şahıs ise bu durumda don't like doesn't like'a dönüşür. Dislike ve hate sonuna s takısı alır. Sonrasında ise beğenmediğimiz şeyi ifade ederiz. Bu da aynı yukarıdaki gibi bir isim ya da fiil olabilir. Tabii ki ing ekini getirmeyi unutmuyoruz fiille beraber. Şimdi gelin bir de bunun örneklerine göz atalım. Evet, bakıyoruz, öznemiz I. Dolayısıyla biz don't like'ı olduğu gibi yazıyoruz. I don't like playing guitar. Gitar çalmayı sevmem. İkinci örneğimiz she blah blah solving test. O test çözmekten nefret eder diyeceğiz. Öznemiz üçüncü tekil şahıs. Dolayısıyla hate sonuna s takısı alır. They don't go to beach because they blah blah swimming. Onlar plaja gitmezler çünkü yüzmeyi sevmiyorlar. Kim bunlar? Onlar. Yani bu bir üçüncü tekil şahıs değil. O zaman normal aynı olduğu gibi don't like'ı yazıyoruz. It always eats meat. It always eats meat. It blah blah vegetables. O daima et yer. Sebzeleri sevmez diyeceğiz. Baktığımızda öznemiz bir tekil şahıs. Dolayısıyla dislike'ı değiştiriyoruz. Sonuna s takısı getiriyoruz. It dislikes vegetables. O sebzeleri sevmez. I think we should prepare a party. I think we shouldn't prepare a party for Selin. Because she blah blah surprise parties. Bence biz Selin için bir doğum günü partisi hazırlamamalıyız. Çünkü o bu sürpriz partileri sevmez diyeceğiz. Dolayısıyla öznemize bakıyoruz. Öznemiz she. Ne yapıyorduk öznemiz üçüncü tekil şahıs olduğunda? Don't like, doesn't like'a dönüşüyordu. O sürpriz partileri sevmez. Son örneğimizde özne he olduğu için yine aynı şekilde don't like, doesn't like'a dönüşür. He doesn't like extreme sports. O extreme sporları sevmez. Şimdi diğer bir başlığımız olan prefer'e geçiyoruz. Prefer tercih etmek anlamına gelir. Eğer öznemiz I, you, we ve they ile başlıyorsa biz prefer'ı yalın halinde kullanırız. Eğer öznemiz he, she, it ile başlıyorsa prefer s takısı alır.
Bu S takısını unutmamak, gramer hatası yapmamak açısından çok önemli. Prefer'den sonra ise bir isim gelir, tercih ettiğimiz şey ya da bir fiil ve ing eki gelir. Aynı şekilde altta da yazıyoruz. Tercihimizden bahsederken bir isim, tercih ettiğimiz şey isim ya da bir fiil olabilir. İki tane de örnek verelim. Önce isime örnek verelim. I prefer an apple. Ben bir elmayı tercih ederim. Gördüğümüz gibi isim geldi. An burada bir anlamına geliyor. Bir elmayı tercih ederim. Bir de fiil örneği verelim. Buna da aynı kelimeyle verelim ki anlayalım farkı. I prefer eating an apple. Baktığımızda ne farkı var? Fiilimiz sonuna ing eki aldı. Eğer bunlarda, eğer cümlelerimizde öznemiz üçüncü tekil şahıssa S takısı getirmeyi unutmuyoruz. Bu şekliyle tercih ettiğimiz bir şeyi ifade etmiş olduk. Şimdi bir şeyi başka bir şeye tercih etmeyi öğreneceğiz. Yani iki şeyi karşılaştıracağız aslında. Gördüğümüz gibi prefer kalıbını aynı şekilde kullanıyoruz. Eğer I, you, they ise prefer, he, she, it ise prefers sonuna S takısı gelmiş halini kullanıyoruz. Daha sonra tercih ettiğimiz şeyden bahsediyoruz. Tercih ettiğimiz şeye A, tercih etmediğimiz şey ise B diyelim. Tercih ettiğimiz nesne veya fiili, ismi veya fiili bu tarafa yazıyoruz. Tercih ettiğimizi A demiştik. Tercih etmediğimizi ise bu tarafa yazıyoruz. Unutmamamız gereken en önemli nokta ise burada bu iki karşılaştırdığımız şeyin arasına daima to yazıyoruz. I prefer A to B. Ben A'yı B'ye tercih ederim anlamına gelir. Örneklerle de bu kafanızda daha iyi oturacak. Sadece cümlede nasıl kullanıldığını göstermek için. Şimdi bir de üçüncü tekil şahıs için bakalım. Onda da aynı şekilde tercih ettiğimiz şeyi buraya getiriyoruz. Araya to koyuyoruz. Sonrasına ise B getiriyoruz. O zaman şöyle özetleyebiliriz. Tercih ettiğimiz şeyi önce yazıyoruz. Sonrasına to getiriyoruz. En sona ise tercih etmediğimiz şeyi yazıyoruz. Örnek verelim. İlk örneğimiz I prefer bus to train. Ben otobüsü trene tercih ederim. Baktığımızda tercih ettiğimiz başa geldi. Tercih etmediğimiz sona geldi. Araya da neyi unutmadık? To getirmeyi unutmadık. Bir örnek daha verelim.
Evet, bu örneğimizde de gördüğümüz gibi kitap okumayı film izlemeye tercih ettik. Sen kitap okumayı film izlemeye tercih edersin dedik. Önce kitap okumak, yani tercih ettiğimiz şeyi yazdık. Sonrasında to getirdik. Sonra ise tercih etmediğimiz şeyi yazdık. Bu kurallar aynı üçüncü tekil şahıs için de geçerlidir. Şimdi gelin birkaç örnekle bu konuyu pekiştirelim. They prefer blah blah to blah blah. Gördüğümüz gibi to var arada. Biz onu eklemeyeceğiz dolayısıyla. Tercih ettiğimiz şeyi başa, tercih etmediğimiz şeyi sona yazacağız. Bunlar isimdir. Ne yapıyorduk? İsim olduğunda aynı olduğu gibi yazıyorduk. They prefer red ball to blue ball. Onlar kırmızı topu mavi topa tercih ederler dedik. Diğer örneğimiz öznemiz he olduğu için prefer s takısı alır. He prefers winter to summer olması gerekiyor. Çünkü iki şeyi karşılaştırırken aralarına to getiriyorduk. Bu kelimeler ise isim. Dolayısıyla biz isim olduğunda olduğu gibi yazıyorduk. Cartoon çizgi film. News ise haberler. She prefers cartoon to news. O çizgi filmi haberlere tercih eder dedik. Tercih ettiğimiz şey baştaki, tercih etmediğimiz ise sondaki. I prefer blah blah burger to blah blah salad. Evet, buradaki kelimemiz ise fiil. Fiil olduğunda ne yapıyorduk? Sonuna ing eki getirmeyi unutmuyorduk. I prefer eating burger to eating salad. Hamburger yemeyi salata yemeye tercih ederim. Buradaki çok önemli bir detay ise eğer iki tarafta kullanılan fiiller aynı ise aynı ise ikinci tarafta fiili tekrar yazmayız. Zaten aynı fiil olduğu için tekrar yazmamıza gerek yok. Yukarıdaki örneğimizi bir daha altta düzenleyelim. Ne yapmıştık? İki tane aynı fiil vardı. Hamburger yemeyi salata yemeye tercih eder demiştik. Biz bunu şu şekilde yazacağız. I prefer eating burger to salad diyebiliriz. Fiiller aynı ise tek bir defa fiili kullanmamız yeterli. Şimdi son olarak da daha önce L G S sınavlarında bu konuyla ilgili çıkmış sorulara bakalım. Evet, üç tane sorumuz var. Başlayalım. Carla loves wearing trendy clothes. Carla son moda kıyafetler giymeyi sever. So, bu yüzden she spends a lot of money on them. Bu işe, bunlara çok para harcar.
Which place would she prefer to visit? Nereye gitmeyi tercih eder diye bize sormuş. Son moda kıyafetleri beğeniyorsa da nereye gider onu bulacağız. Amusement Park, eğlence parkı değil, eliyoruz. Space Museum, uzay müzesi, alakası yok, bunu da eledik. Shopping Center, alışveriş merkezi, doğru. Eğer son moda şeyleri seviyorsa buraya gidiyordur diyebiliriz. Soru işareti koyalım, geri döneceğiz. Sinema alakasız olduğu için bunu da eliyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız Shopping Center. İkinci soru, ikinci sorumuz choose the book that both David and Martin will enjoy reading. David ve Martin'in beraber okumaktan zevk alacağı kitabı bulmamız gerekiyor. Both dediği için ikisinin beraber okumaktan zevk alacağı, ikisinin de zevk alacağı şeyi bulmamız gerekiyor. Önce bir okuyalım yukarıyı. David and Martin decided to read the same book and discuss it later. Onlar aynı kitabı okumayı ve sonra onun hakkında tartışmaya karar vermişler. Here are the list of their personal interests. Buradaki listede onların kişisel zevkleri, kişisel ilgi alanlarını göreceğiz. David arabaları, bilgisayarları ve futbolu seviyor. Martin ise basketbolu, yemek pişirmeyi, aşçılığı ve health yani sağlıkla alakalı şeyleri seviyor. Dolayısıyla bakalım ikisinin ortak olduğu hangi alan var? Şöyle diyebilir miyiz? Futbol ve basketbol. Bunlar nedir? Sporlardır. İkisi de sporlara ilgi duyuyor diyebiliriz. Şıklara baktığımızda Rules of Popular Sports. Popüler sporların kuralları. Evet, ikisi de burayı okuyabilir. Bir soru işareti koyalım geri dönmek için. Healthy cooking. Sağlıklı yemekler pişirme. Baktığımızda bu sadece Martin'in ilgi alanı. O yüzden eliyoruz. Computers Today. Bilgisayarlar demiş. Günümüzde bilgisayarlar. Bu da David'in alanına giriyor ama Martin sevmiyor. Bunu da eledik. New Cars ise bu da David'in alanı ama Martin arabalara ilgi duymuyor. Dolayısıyla cevabımız popüler sporların kuralları olan Rules of Popular Sports. Son sorumuz As an adrenaline seeker, I enjoy extreme sports and rafting is my favorite. O bir adrenalin bağımlısı olarak ekstrem sporları çok seviyormuş. Rafting de en sevdiği ekstrem spormuş. Rafting. İfadesini anlatan görsel aşağıdakilerden hangisidir demiş. Rafting olan görseli bulmamız gerekiyor. İkincisinde motor yarışı var. Üçüncüsünde bisiklet yarışı var. Diğerinde de yamaç paraşütü var. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olan rafting. Evet arkadaşlar, bugünkü videoda anlatacaklarımız bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.